Evet, gelelim enflasyona ve 2 ay arasındaki o inanılmaz farka. Biliyorsunuz tam böyle maaşlara zamlar belli olmadan önce Kasım Aralık birin altında 0,89 gelmişti. Ocağa bir geldik, birdenbire enflasyonumuz aylık %4,84'e fırladı. Üstelik bu TÜİK'in tahmini. ENAG her zamanki gibi çok daha farklı şeyler söylüyor.
Enflasyon Aralık'ta %0,89, Ocak'ta %4,84. Biri zam dönemi, diğeri zamdan sonra. Aylık enflasyon bir ayda 5,5 katına çıktı. İstanbul Ticaret Odası'na göre İstanbul'da aylık enflasyon %4,56, ENAG'da Ocak enflasyonunu %6,32 olarak açıkladı. Uzun süre sonra ilk kez TÜİK'in aylık enflasyonu İTO'yu solladı. ENAG'ın yine altında kaldı. Yıllık enflasyon TÜİK'e göre %30,65, İTO'ya göre %36,15, ENAG'a göre %53,42. TÜİK verilerine göre Ocak'ta gıda fiyatları %6,59 arttı. En yüksek fiyat artışı %14,85 ile sağlık harcamalarında görüldü. Onu 10,82 ile sigorta ve finansal hizmetler takip etti. Yıllık en yüksek fiyat artışı %64,70 ile eğitimde gerçekleşti. Eğitimi %45,36 ile konut harcamaları takip etti. Yıllık gıda enflasyonu %31,69 oldu.
Türkiye'de ciddi bir enflasyon sorunu var.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ise enflasyondaki artışı sadece gıdaya bağladı. Kötü hava koşullarına işaret etti.
Ocak ayı enflasyon gerçekleşmesinde olumsuz hava koşullarının etkisiyle uzun dönem ortalamasının oldukça üzerinde artan gıda fiyatlarıyla dönemsel unsurlar belirleyici oldu. Ocak ayına özgü faktörlerin enflasyonun ana eğilimi üzerindeki etkisinin sınırlı kalmasını öngörüyoruz.
Ocak ayı enflasyonuyla birlikte kira artış oranı da %33,98 olarak belirlendi.
Evet, şimdi Mehmet Şimşek bir süredir enflasyonla ilgili biliyorsunuz hep böyle doğal afetler, don, çok yağmur yağdı, hava koşulları gıda fiyatlarını etkiledi gibi bir takım açıklamalar yapıyor. Doğrudur, etkisi olmuş olabilir kuşkusuz ama şunu söylemekte galiba fayda var. Bu enflasyon rakamıyla, yani yıla başladığımız bu oranla Zaten hedefin tutturulmasının mümkün olmadığını ifade ediyor uzmanlar. Bu notu bir düşelim öncelikle. Şimdi Mehmet Şimşek az önce paylaşımından bir bölümünü aktardık. Aslına bakarsanız kötü bir tablo çizmiyor. Diyor ki o azaldı, bu düştü, şöyle oldu, böyle oldu. Bir şey azaldı gerçekten. Ne azaldı biliyor musunuz? Cebinize giren para azaldı. Aziz Çelik der ki, sevgili Profesör Doktor Aziz Çelik, en düşük emekli aylığını güya 1062 lira iyileştirmişlerdi. En düşük emekli aylığı Ocak 2026'da resmi enflasyon karşısında en az 968 lira kayıp yaşadı. Yani zam aldınız ve bir ay içerisinde 968 lirası gitti bile, olabilecek bir şey değil. Böylece iyileştirme 94 liraya düştü. Aziz Hoca hesaplamış. Şimdi bir önemli isim daha hesapladı. Sayın Dilek Ete, sosyal güvenlik uzmanı, bazı hesaplamalar yaptı. Birazdan konuğumuz da olacak. Hemen bir bakalım. Bir kere biz bu durumu ilk kez yaşamıyoruz. Yani zamdan önce, zamdan sonra durumunu. Böyle birdenbire düşen enflasyonun sonraki ay birdenbire şahlanmasını ilk kez yaşamıyoruz. 2023 Aralık'ta 2,93'müş, Ocak'ta 6,65 çıkmış. 2024 Aralık'ta 2,93'müş, Ocak'ta 6,7 çıkmış. 2025 Aralık'ta 0,89, Ocak'ta 4,84. Bu iki ay arasında gerçekten ne oluyor ülkemizde tam olarak? Yani bunu anlamak zor. En azından benim gibi ekonomiyi çok iyi bilmeyen naçiz kullar açısından. Devam edelim. Eğer Aralık enflasyonu %4,84 olsaydı, yani biz zamları yapmadan önce acaba enflasyon 4,84 açıklansaydı o zaman ne olacaktı? Mesela SSK ve Bağkur emeklisi %16,59 alacaktı. Memur ve emeklisi %23,25 alacaktı. En düşük emekli aylığı da 19.682 lira olacaktı. Diyebilirsiniz ki en düşük emekli aylığı 20 bin lira oldu zaten. Evet, o üzerine yapılan lütufla 20 bin lira oldu. Lütufsuz neredeyse 20 bin lira olacaktı. Bir de üzerine belki lütfedeceklerdi. Ama 4,84 değildi ki bizim enflasyonumuz 0,89'du. O yüzden bunları alamadınız. Devam edelim. Asgari ücrette dakika 1 gol 1. Asgari ücret Ocak enflasyonu 28.075 lira, %4,84. Asgari ücretin alım gücü ve alım kaybını karşılaştırdığımızda 26.716 lira, 1359 liralık bir kayıp söz konusu hali hazırda sayın seyirciler. Şimdi Dilek Ete'ye bu rakamları hazırladı, çıkarttı. Detayları hemen soralım. Dilek Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Remziye Hanım.
Şimdi Dilek Hanım, Aralık'la Ocak arasında ne oldu? Yani bir enflasyonun 0,89'dan 4,84'e fırlaması doğal mı, normal mi? Ne oldu?
Şimdi Remziye Hanım, biz biraz evvel siz de bahsettiniz. Her yıl benzer bir şey yaşıyoruz. Artık emekli de asgari ücretli de enflasyon rakamlarının TÜİK'in ne zamanki bir artış olacak, asgari ücrette emekçinin hakkı verilecek, enflasyona karşı ezdirilmeyecek açıklamalarının ardından bir enflasyon rakamı TÜİK'ten beklerken bir anda öyle bir rakam açıklıyor ki 2025 Aralık'ta dedi ki enflasyon rakamı 0,89. Ocak 2026'da da 4,84 diyor. Bu iki ay arasında 30 gün bile yok. Olan şu, emekliye enflasyon farkını zaten düşük göstererek yaşadığımız gıda enflasyonunun, konutta yaşadığımız, kirada yaşadığımız artışların çok altında bir enflasyon rakamı veriyorlar. Bir de bunu Kasım Aralık olduğunda düşük göstererek bizim alacağımız enflasyon farkında bile kısmaya gidiyorlar. Şimdi Ocak ayına geldiğimizde daha yarın bakın 4 Şubat'ta o en düşük emekli aylığı 20 bin lira olanların farkı 16.881 verdiler SSK Bağkur emeklisine. O farkı yarın yatıracaklar. Daha o fark girmeden siz de söylediniz 985 lira, yani 1000 lira kadar bir kayıp var. Verdikleri 1000 liraydı zaten. Yani enflasyon farkı dışında mecliste toplandılar, konuşmalar yaptılar, kavga ettiler. Milletvekilleri de bir güce girdi, dedi ki bizim de maaşlarımız düşük, hiçbir şey yetmiyor. Herkes bir açıklama yaptı. Vere vere 1000 lirayı zar zor verdiler. Şimdi de dönüyorlar, diyorlar ki 4,84 Ocak enflasyonu. Bizim zaten yaşadığımız gıda enflasyonu %60. TÜİK'in yaptığı açıklamalara rağmen. Bugün en yüksek para birimimiz 200 lira. Pazara gittiğinizde 1 kilo salatalık alamıyorsunuz. Bir 30'luk bir yumurtayı alamıyorsunuz. Yani emekliye ve emekçinin Temmuz'a kadar da artış olmadığını düşünürsek ve bu yılın enflasyon rakamını da 16 ile bitireceğiz dediler. Daha Ocak'ta 4,84. Emekli için çok zor oldu. Hakikaten hepimizin fazla yaşadığından yola çıkarak normal yolla öldüremediler. Enflasyon oranını düşük göstererek herhalde geçinemeyecekler, yiyemeyecekler, öleceğiz orada.
Evet. Şimdi ben bazı rakamları sizin notlarınızdan da aktarmaya gayret ettim ama kuşkusuz siz çok daha güzel anlatırsınız. Kim ne kaybetti tam olarak?
Ya şimdi bakın, sabahleyin sizinle konuşunca bir hesaplama yaptık. Bu Aralık ayında 0,89 olmasaydı da 4,84'ü Ocak'ta vereceklerini Aralık'ta verselerdi.
Evet.
Bakın SSK Bağkur emeklisi için o zaman enflasyon farkı %16,59 olacaktı. Halbuki bize ne verdiler? 12,19. Memur ve memur emeklisi, onlar biliyorsunuz enflasyondan kaynak, sözleşmeden kaynaklı bir fazla rakam alıyorlar. Onların da 23-25 olacaktı. Yani ne meclisin toplanmasına gerek vardı en düşük aylığın 20 bin lira olduğuna, ne de işte biz bu kadar yük getiriyoruz açıklamalarına gerek vardı. Halbuki bunu öyle bir yapıyorlar ki bir algıyla enflasyon rakamını Aralık'la Ocak ayında bu kadar 4 katından fazla bir artışla açıklıyorsanız siz bize, resmen enflasyonu, yaşanılan enflasyonu değil Aralık ayında yaşanmayan enflasyon rakamını bize gösteriyorsunuz. Elektriğe, doğalgaza bu zamları ertelediler. Hepsini Ocak ayına, işte harçlardan, devletin yaptığı kamu harcamalarında yapılan artışların hepsini ocağa bıraktılar. Böyle olunca da 4,84 Ocak ayında, 2025 Aralık'ta 0,89. Bir günde nasıl oluyor böyle, hani 30 gün bile değil. Üçünden üçünü açıklıyorlar ama arada enflasyonu ölçerken o özellikle aralığın sonunda son haftayı da enflasyon rakamının içine katmıyorlar. Bir ay bile süre olmadan bir anda enflasyon rakamı tekrar yukarı çıktı. Biz ne bekliyorduk? 2018'den beri bizi sıkıyorlar, hani emekli ve emekçiyi. Bir enflasyon için indirmemiz var, işte bu enflasyon inecek, size o zaman daha fazla artışlar vereceğiz diyorlar. Şimdi biz başa döndük. Daha Ocak'ta 4,84 ise bu yılın sonundaki enflasyon rakamını siz tahmin edin. Yani 16 ile kapatma ihtimali var mı? Daha ilk aydan belli ki öyle kapatmayacak. Ve biz asgari ücretteki alım gücünü 1359...
Şimdi espri yapmadan duramayacağım. Espri yapmadan duramayacağım Dilek Hanım. Neden öyle söylüyorsunuz? Yani mucizelere tanıklık ediyoruz. Bir önceki ayla arasında o kadar büyük bir fark varsa bir sonraki ayla niye olmasın ki? Belki bir sonraki ayda 0,89'a düşecek tekrar. Yani bunu bilemeyiz, öyle değil mi?
Remziye Hanım, şöyle şunu biliyoruz. Haziran ayında enflasyon rakamı Haziran 2026'da 1 ve 1'in civarında gelecek. Bir tek bunu biliyoruz. Şimdi bakın, asgari ücret daha 28.075 lirayı biz ne zaman aldık? Şubat ayında. Asgari ücretin cebine Şubat'ın 1'inde 28.075 lira para girdi. Şimdi bugün açıkladığı enflasyon rakamıyla ayın 3'ünde aslında bu rakamın alım gücü 26.716 lira, 1359 lira asgari ücretlinin cebinden uçmuş gitmiş. Bir de Ocak ayındaki Artış daha devam edecek. Yani bu duracak diye de bir şey değil. Hani enflasyon rakamını düşüreceğiz diyorlar ama nasıl düşürecekler? Şubat ayında görün bakın 4.84, işte en fazla 3,5 ile 4 arası bir şey olur. Ne zaman düşer bizim enflasyon rakamımız? TÜİK'in hesaplama yapmasına gerek yok. Temmuz'da emekliye bir artış verilecek, enflasyon farkı verilecek. Haziran'da ve Mayıs'ta enflasyon rakamlarını 1 ve 1'in civarında getirirler. Sonra yine Temmuz'da enflasyon rakamları yukarı çıkar. T ki 2026'nın Kasım'ına aralığına kadar. Bu düzeni böyle kurmuşlar. Böyle de devam ediyor. Ne zaman düzelir derseniz emekli ve emekçi bizim yatırdığımız vergilerle siz bizden milli gelirden hem aldığımız payı düşürdünüz hem de bizim vergilerimizi nereye harcıyorsunuz? Biz niye bu kadar alım gücümüz düşmüş bir kesimiz diye sorgularsa o zaman bunlar değişir.
Peki şimdi hani bu bir aylık farkla ne kaybettiğini konuştuk. Diyorsunuz ki bu %16 hedefinin de tutturulması mümkün gözükmüyor. Temmuz'a kadar da zam yok. O zamana kadar böyle bir kayıp tahmininiz var mı? Bir ayda 1000 lira kaybetmiş mesela.
Şimdi şöyle, açlık sınırını falan hiç konuşmayacağım ama 20 bin lira aylığı alan kişi Haziran sonu geldiğinde bu aylığın alım gücü 15 bin civarında bir rakam olur. Yani bugün aldığınız o 20 bin liranın tadını çıkarın. Zaten bir ayda 1000 liraya yakın bir kayıp yaşadınız. Haziran sonunda bu rakam 14 ile 15 bin arasında bir alım gücüne oturur. Yani geçen yaz kiraz alamıyorduk, meyve alamıyorduk. Kilosu fazla diye 100 gram mı alsak, yarım kilo mu alsak? Eğer Gabar'da bir petrol bulunup da buradan bir pay verilmesi hikayesi bu 5-6 ay içerisinde gerçekleşirse belki farklılık olur.
Evet. Bu arada bu haberini hazırlayabilir miyiz arkadaşlar, Akbaşoğlu'nun açıklamasını lütfen? Buyurun devam edin, özür dilerim.
Remziye Hanımcığım, bizi emekli ve emekçiyi algıyla bir şekilde bir yerde tutmaya çalışıyorlar. Bizden fedakarlık bekliyorlar. İşte milli gelir arttıkça size pay vereceğiz diyorlar. 2008'de 5510 sayılı kanun olmasaydı zaten milli gelirden %100 pay alıyordu emekli. %30'a düşürdüler. Biz şimdi diyoruz ki 2008'deki yasayı değiştirin. Bakın emekli aylıklarımız düştü. Açlık sınırının altında. Asgari ücretli genç çocuklarımız o rakamlarla geçinemiyor. Bir de yaptığınız enflasyon hesapları tutmuyor. Bu kadar hatalı enflasyon hesabı yapılabilir mi? Eğer aileler böyle yapsa hepimiz sokakta yaşarız. Bir bütçeyi bu kadar kötü nasıl yönetebilirsiniz? Nasıl başarıyorsunuz bunu? Ona da hayret ediyorum. Neresine bakalım? Kredi kartı limitleri, bakın böyle bir enflasyon oranı var. Kredi kartı limitlerini düşüreceğiz diye Sayın Maliye Bakanı'nın yaptığı bir proje var. Şimdi emekli ve emekçi kredi kartıyla fabrika mı kuruyor?
Ne yapıyor kredi kartıyla? Sizin %60'lara TÜİK rakamlarıyla, bakın gıda enflasyonu %60. Bugün ne pırasa alabiliyorsunuz 50 liradan 60 liradan aşağı, kış sebzelerinden bahsediyorum. Elmanın kilosu olmuş 40-50 lira, yumurtayı artık saymıyorum. Hani temel gıda maddelerinde %60. Barınma, şu an emekli ve emekçi 3 tane şeye para harcıyor. Bir barınma, 20 bin liranın altında kira yok. Hem bu küçük şehirler için konuşuyorum, büyük şehirler için değil. Gıda enflasyonu TÜİK'in rakamlarıyla bir yıllık %60 ve üstünde. Gıdaya erişemiyor. İkinci harcadığı yer orası, mecburi. Üçüncü yerde ulaşım. Bunun dışında başka bir şey emekli ve emekçi yapmıyor. Sadece emekli konuşmuyorum. Bugün asgari ücreti ve en düşük emekli aylığını da konuşmayalım. Diyelim karı kocasınız, 25-25 ya da 30-30 emekli aylığı alıyorsunuz, 60 bin lira. Bir asgari ücretlinin son 20 yıldır yapılan hareketlerden sonra bir asgari ücretlinin ev alabilmesi için tam çalışma süresi 980 ay olması lazım ev alabilmesi için. Şimdi barınmada da sıkıntı var.
Hiç de harcamayacak herhalde bu arada.
Evim yok. Evet. 35 bin ben alıyorum, 35 bin eşim alıyor. Çalışıyoruz, 70 bin lira evimize gelir giriyor. 20 bin lirasını kiraya veriyoruz. Çocuğumuzu özel okula değil ama özel okulların fiyatları da yüksek. Diyelim ki devlet okuluna gönderiyoruz. Yanına beslenme koyuyoruz. Bir süt, işte bir yumurta, yarım gevrek. Vedat Işıkhan bile artık yarım dağıtıyor kendi katıldığı <laughs> organizasyonlarda bile. Böyle bir beslenme çantasına dahi ben öğretmenlerle konuşuyorum. Özellikle devlet okullarında çocukların beslenme çantalarını öğretmenler doldurup götürüyor. Gerçekten açlık yaşıyorlar, yani şaka değil. 35-35 70 bin lira giren birisi bile eğer kirası varsa gıdasını, yaşamını sürdüremez. Bakın elektrik, su, doğalgaz hepsinin de ciddi bir artış var. Gıda enflasyonunun %60 olduğu yerde hepimiz açız. Kimler bir tek tok? Toplam nüfusta sadece 100 bin kişi. 100 bin zengin, gelir seviyesi yüksek olan kesim yaşamaya devam ediyor. Bu yapılan politikalarla orta gelir ve orta gelirin altındaki sınıfı açlığa mahkum hale getirdiler. Hiçbirimiz ne doyuyor, yani sadece doyuyoruz belki, beslenmiyoruz.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Ete, bizi bilgilendirdiğiniz için. Sağ olunuz.
Ben de çok teşekkür ediyorum yayına çağırdığınız için.
Görüşmek üzere.